Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu geçen sene aşıladığım altı yedi yaşında tohumdan yetiştirdiğimiz bir limon fidesi. En tepede görüyorsunuz iki tane aşı yapmışım geçen sene. Bunlar kurudu. Tutmadı arkadaşlar. Temiz bir yere aldık fidemizi. İki tane yapılmış aşıyı görüyorsunuz. Onunla beraber aşağı doğru komple kurumuş arkadaşlar. Bu sene tekrar malzemelerimi kullanarak bu aşı macunu sarmaya yarıyor. Arkadaşlar öncelikle bu mandalina ağacım iyicene kurumuştu. Tekrar bu hale kadar getirebildik Allah'a şükür. Ondan alacağım tekrar kalemleri. Şu birinci kalemim, öyle düşünüyorum. İçeriye doğru giden dallardan seçmeye çalışıyorum. Çünkü fazla dalı kalmadı ağacımın. Çok güzel bir mandalina veriyor. Geçen sene vermedi. Kuruyan dallarını ancak kurtardım arkadaşlar. Bunun gibi on tane edecek bir ağaç kala kala bu kadar kaldı. Allah'a şükür daha kuruyan dalı yok. Şimdi öncelikle içeri giden dallardan şunu gözüm kestirdim. Makasımızı alalım. Kalemi, birinci kalemi keselim. Arkadaşlar öğrendiğim kadarıyla bir kalemde iki ya da üç göz olması lazımmış. Daha fazlası bitkiyi yorar diyorlar ama benim bitkim zaten öyle ahım şahım büyük bir bitki değil. Gördüğünüz gibi üç tane göz var. Bir de yukarıda var. O zaten kurumuş gibi bir şey. Bir tane daha, şurada iki tane dal var yan yana. Bunlardan bir tanesini alacağım. Kestim. Gördüğünüz gibi o biraz uzun. Onu biraz budayacağız. Ondan sonra kalem olarak kullanmaya çalışacağız. Çok kalın bir dal değil. Bizim zaten ağacımız da kalın değil arkadaşlar. Bakalım bu sefer bu sene tutturabileceğiz mi? Gayret bizden. Başarı Allah'tandır. Biz işlemi düzgün yapmaya çalıştıkça uğraşıyoruz.
Fikir alıyoruz. Kafamıza uygun olan şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Mantığımıza uygun. Tabii süper bir aşıcı olduğumuz söylenemez. Geçen seneden de belli zaten, tutturamadık. Bunu bu şekilde yapmaya çalışacağım ama bilmiyorum. Yorumlarda fikir veren olursa sevinirim. Arkadaşlar bu ağaç şuraya kadar kurumuş. Şimdi sıkıntımız bunu nereden keseceğiz? Gördüğünüz gibi kalemimiz bu şekilde. Bu kalem daha güzel arkadaşlar. Biraz daha kalın. Başka da güzel bir şey bulamıyorum. Ağacımı ziyan etmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi şuradan ve az önce gösterdiğim yerden kestim bunları. Yani tutturan Allah her türlü tutturur. Gördüğünüz gibi ağacın alt tarafları yeşil ve yaprak uçları vermeye başlamış. Bismillah diyoruz ve işlemimize başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kıl testeremi aldım. Benim ağacım öyle kocaman kes testerelerle kesilecek bir ağaç değil. Gerçi ağacın şu tarafı iyicene kurumuş. Bunu size nasıl göstereyim arkadaşlar bilmiyorum. Kamera çok yaklaşmamış. Yani şu ağacın sağ tarafı yukarı doğru giden komple kurumuş durumda arkadaşlar. Yani kesmeye yer arıyoruz. Maalesef belki ustalarım bana diyecekti biraz daha alttan aşıla diye. Olabilirdi. Hiçbir dalı kalmasın diye uğraşmıyorum arkadaşlar. Birkaç tane kendi dalı kalsın bari. Benim aşı tutmazsa onlar tutsun diye uğraşıyorum. Yanlış yapıyor da olabilirim. Şimdi aşı yapan birinin nelerle karşılaşabileceğini göreceğiz. Şunu bir kesmeye başlayalım. Videomuzdan çok şey öğrenebileceğinizi tahmin ediyorum. O yüzden yayınladım.
Gönül isterdi ki kocaman bir bahçem olsun. Size her türlü aşılamayı göstereyim. Ama maalesef bahçemde. Burası İstanbul Bodrum katının arka tarafı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ağacın şu tarafı komple kupkuru. Şimdi şurayı size iyicene yakınlaştırmaya çalışacağım. Videonun burasını hem yavaşlattım hem de mümkün olduğunca çok yakınlaştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu sağ tarafı komple kupkuru. Sadece sol tarafında bir yeşillik var. Şu kuru dalları bir müsaadenizle keseyim. Gördüğünüz gibi ben buraların her tarafından sanki aşılamışım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sol taraf yeşil, sağ tarafı kupkuru. Şimdi bu dalda ufak tefek bir şeyler var arkadaşlar. O yüzden onu ziyan etmek istemiyorum. Biraz daha alttan kessem mi diye düşündüm. Ağacın sağ tarafı şuradan itibaren yukarı doğru kupkuru. Karar veremedim nereden aşılasam diye. Ben biraz daha kuru dallarını bir önce testere yardımıyla bir keseyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kupkuru bir ağaç durumunda. Yani ziyan etmeyelim diye uğraşıyoruz ama şimdi aşımız zor tutacak. Şu taraftan kanalımın adı, adı Semih Yaşar'la Pratik Tecrübeler. Bunlar pratikte uyguladığım şeyleri video olarak atıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Bu ikinci aşılama girişimim. Daha önce çok aşılama yaptım ama Çok başarılı bir aşıcı olduğum söylenemez. Gördüğünüz gibi şu taraf kupkuru. Arkadaşlar bu aşının tutup tutmadığını nasip olur da üç beş ay sonra başka bir video atarsam ona eklemeyi düşünüyorum. Aşılama yapacak arkadaşın malzemelerinin iyi olması lazım. Bunu öğrendik. Minnacık bir ağacı testereyle kesemiyorum. Büyük testerem var arkadaşlar. Onu da buraya sokmak istemiyorum. O yüzden biraz zahmetli oldu. Videoyu da açıkçası çok uzattı bu işler. Ama burayı kesmeden videoyu atıyorum arkadaşlar. Çünkü nelerle karşılaşabileceğinizi görün istedim. Kötü yaptığımı sanmıyorum. Sonuçta pratik tecrübe gösteren bir video kanalımız var. Mümkün olduğunca detaylı bir şekilde buraları anlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parçalanıyor. İyice ağacı zedelemeye başladık. Her işte bir hayır vardır. Belki kökleri daha fazla yayılır. Kötü düşünmüyoruz. Gördüğünüz gibi en son bu şekilde kadar geldi. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer biraz yeşil. Şu gördüğünüz sağ taraf komple kuru. Şimdi ağacın sağ tarafı aşağı doğru da biraz kuruduğu için daha aşağıdan almak istemiyorum işlemi. Yoruma neler yapılabilir diye yazabilirsiniz. Bak şurayı mesela çeltik attık. Orası yeşil arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi orası yeşil ve ağacın sol tarafı yeşil, sağ tarafı kuru. Çakımızı aldık arkadaşlar. Yeşil olan yerine bir yarık at-, atmayı düşünüyorum. Şu taraf kuru. Şu sol tarafa doğru bir çekiç alalım. Tam yeşil yerin olduğu yerden bir yarma yaptık arkadaşlar. Kalemin bir tanesini buraya sokacağım. Bir de sonra kestiğim yer var. Oraya da bir çentik atacağım. Orayı da yardık. Oraya da diğer kalemi sokmayı düşünüyorum. Kalemleri bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Daha fazla üzerinde oynama yapmayı pek uygun görmedim. Bu şekilde bir sağından bir de arka tarafından kenarlarını sıyırttırıyorum. Kabuk kalmayacak şekilde. Çok da kalemim olmadığı için mecburen dikkatli davranıyorum. Bunu şu üst tarafa yerleştireceğim. Ve kenara, yani kabuğa yakın bir yere yerleştireceğim arkadaşlar. Tek yapacağım bu üstü. Bu taraftan vazgeçtim. Arka taraftaki kabuğa yaklaştıracağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi iyicene kenara çekiyorum.
Kabukla sıfıra sıfır getirdim. Şimdi diğer kalemi. Bu kalem arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerinde bir sürü göz var. Şimdi dibini biraz temizleyerek bunu da diğer yere koyacağım. Önce başını bir soyayım. Ve uygun bir yerden keseceğim. Şimdi şu altta aldığım, açtığım yarığa yerleştireceğim. Biraz daha inceltmeyi uygun gördüm. Kabuğun iç tarafına doğru biraz ucundan almam gerekiyor. Şu kadar kaldı. Biraz daha açtım o yüzden. Gördüğünüz gibi kenardaki kabukları iyicene sıyırıyoruz. Bu şekilde görmüştüm. Bu şekilde öğrendim. Yarığım bir türlü denk gelmiyor. Tekrar ucunu düzelttim. Gördüğünüz gibi tam kenarına şu şekilde yerleştirdim.
Şu an iki kalemim de hazır. Arkadaşlar ilk önce mümkün olduğunca güzel bir yer ayarlatıyorum kendime. Hani gördüğünüz gibi sağlam tutması lazım. Elimden geldiğince kalemleri ağaca güzel yerleştirmeye çalıştım arkadaşlar. Kimse yaptığı işin kötü olmasını istemez. Bu macun arkadaşlar. Bunu bir tornavida yardımıyla. Arkadaşlar ilk önce sıkmadım. Sık, e, ilk önce bu macunu süreceğim. Çünkü dışarıda herhangi bir boşluk bırakmasın. İlk önce macunu süreceğim. Onun üstüne bantı çekeceğim. Bolca macun sürüyorum. Arkadaşlar video uzun oldu. O yüzden macunlama işlemini hızlı bir şekilde geçelim. Gördüğünüz gibi bir ressamın tablosunda çalışır gibi biz de ağacımızda aşılamamıza çalışıyoruz. İnşallah bu sefer tutacak. Hızlı hızlı işlemimiz son hızıyla devam ediyor. Yeteri kadar macunladığımı zannediyorum. Şimdi en önemli kısma geldik. Sarma işlemi. Biraz bant alıyorum. Arkadaşlar bunu özel olarak budama için, aşılama için almıştım. Güzel bir ürün. Arkadaşlar bastırarak iyicene sıkıca saracağım. İnşallah umduğum gibi olur. Bu işlemi de hızlı hızlı gidelim.
Bu şekilde hızlı hızlı sarıyoruz. Mümkün olduğunca hava almamasını sağlıyoruz. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olabilirsiniz. Ara sıra kontrol ediyorum yaptığım aşının sağlamlığını. Son olarak yaptığımız işlemi kontrol ediyoruz. Sanırsam tamamdır. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Dediğim gibi tutup tutmadığını size birkaç ay sonra çekeceğim bir videoda atacağım. Bundan sonraki videom çiçek nasıl fidelenir o konuda olacak büyük bir ihtimalle. Çünkü zamanı geldi. Artık birkaç tane gül fideleyeceğim. Kısmetse o videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.